Merhaba sevgili dostlar. Alımcı Oto'dan hepinize selamlar. Bugün de B M W E otuz altı kupe kafa ayarı yapıyoruz. Arkadaşlar, aracımız B M W E otuz altı kupe geldiğinde çok berbattı. E, şu an zaten aracımızın kule ve şase, podya çok sıkıntılı bir araba. Mahvetmişler, arabayı bozmuşlar, yapamamışlar. Çok büyük bir derin kazaları var daha öncelerden. Yani normalde bu arabanın e, motorun inip robota gitmesi lazımdı. Müşterimizin fazla maliyeti, para durumu olmadığından dolayı e, abi olduğu kadar yap dedi. Biz de olduğu kadar olmadı bilmem ne demedik. Gereken neyse elimizden geldiği kadar iyisini yapmaya çalışıyoruz. E, sevgili dostlar, yani araçlarımızın önü neden bozuk oluyor? Birincisi, kaza yaptığımızda iyi bir ustaya git, gitmediğimizden ya da iyi bir ustayı bulamadığımızdan ya da parçaların yan sanayi olduğundan, eşdeğer takıldığından araçlarımızın önü bozuk duruyor. Biz de buna kafa ayarı diyoruz. Şimdi fabrika buna e, yaparken hep orijinal malzeme yapıyor. O yan sanayi malzeme kullanmıyor. Ondan sonracığım fabrikadan çıktığı nasıl oluyor? Kitap gibi oluyor. Mermi gibi oluyor. Öyle diyelim. Sonra kaza yaptığında e, aracın kabutu orijinali yedi bin lira, belki on bin lira. E, bıyık sacı dediğimiz olay üç bin lira, beş bin lira sıfırı. Misal çamurluğumuz yine aynı beş bin lira gibi falan orijinali. Farlarımız öyle orijinal pahalı. Yani bu arabanın e, sağ sol çamurluk, ön kaput, iki far, e, bıyık sacı, tampon, tampon demirini almaya kalktığımız zaman sıfır orijinalini yani yirmi ile otuz bin arası buluyor. Artık kaporta, boya, mekanik, yani bir elli bin liraya maliyeti var. Ama müşterimizin e, elli bin lira maliyeti e, olduğunu duyunca ne yapıyor? İster istemez hepimiz de aynı. Hemen yan sanayi malzemeye dönüyoruz. <coughs> Şimdi arkadaşlar, yan sanayi malzemeye döndüğümüzde ne oluyor? Fabrikanın yaptığı gibi yapalım, yapamıyoruz ya da yapılmıyor. Niye yapılmıyor? Her kalıbın farklı farklı hataları var. Orijinal bir malzemeyle yan sanayi bir malzemenin arasında dünyada kadar nasıl para, e, maddi olarak fark varsa malzemede de fark var. Çamurluğun dediğim gibi orijinali, sıfırı belki beş bin lira, belki yedi bin lira, bilmiyorum on bin lira da olabilir. E, yan sanayisi bin beş yüz lira. Arada ne kadar fark varsa, paradan dolayı fark varsa kalıpta da fark var arkadaşlar. Yani bunu bilin yani. Bazı arkadaşlarımız biliyordur.
Ama bazı arkadaşlarımız bilmiyordur. Ondan sonra abicim e bu sinyal niye oturmadı? Bu kabutun burası niye açık? Çamurluğun burası niye açık? Ondan sonra laf sözüyor. Arkadaş misal örnek verdim. Yani yedi bin lira olan bir çamurluğu sen üç bin liraya bin beş yüze yan sanayisini alıyorsan bu oturur mu? Oturmaz. İlla ki bir yerde bir hata olur. Sinyal aldın, sinyalde hata olur. Farda alırsın, farda hata olur. Bıyık sacında olur, bıyık sacında. Yani bu sadece B M W arabası için değil. Bak burada Opel var. Opel arabamızın her şeyi orijinal. Yarın bu araç sahibi bize yan sanayi malzeme alacak. E, yan sanayi malzeme aldığında da ister istemez hatalar olacak. Ha, biraz ustanın hatası, biraz da malzemenin hatası olduğu zaman ne oluyor? Yarım santim, yarım santim, al sana iki santim bir mesafe. Ondan sonra arabanın önü bozuk duruyor. Yani orijinalin yerine hiçbir şey tutmaz arkadaşlar. Yani iyi bir işi istiyorsak orijinal malzeme alacağız. Mesela bu aracımızın malzemeleri komple yan sanayi. Ee, şaselerimiz berbat, şasesi bitik. Anlatabildim arkadaşlar. Bak kabuğu açıyorum. Yani ben arabayı e, kötülediğimden değil arkadaşlar. Bakın podye kılıç sacını oraya görün. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani ana şaseler bitik. Buradaki ana şaseler var ya. Bunlar bitik. Yani bura desen burada aynı kılıç sacı olsun, ana şase olsun. Her taraf bitik. Yani bir yine elimden geldiği kadar bir tane panel aldırdım. Bıyık sacını kullanıyoruz tabi. Panel yan sanayi. Şu ara demirini aldık. İki şasenin ucuna takılan tampon demirinin. Bakın orada etiketi var. Etiketini gördünüz. Onu yeni aldırdım. Daha önceden bu yoktu. Kafa kapalıymış. Onu taktığımda kafanın ne kadar kapalı olduğunu e, gördüm. iki santim kafa kapalıydı. Pompa vurarak kafayı açtım. Sadece oraya oturttum. Sonra paneli taktık. Şimdi yavaş yavaş toplamaya geçiyoruz. İnan arkadaşlar yani arabanın ana hattı, kasası düzgün olursa ister istemez kafa ayarı da güzel olur. Şimdi ana hatları, şaseleri, podyaları düzgün olmazsa bu araçların ister istemez ne oluyor? Parçalar da yan sanayi olduğundan dolayı sevgili dostlar hem yan sanayi hem kasa bozuk, şase bozuk, podya bozuk, ondan sonra kule bozuk. Bozuk olduğunda ne oluyor? İster istemez hatalar meydana geliyor. Ondan sonra aracın ön kısımları bozuk. Çamurluk oturmuyor. Far bir tarafı gösteriyor. Ondan sonra çamurluk dediğim gibi öyle. Bıyık sacı öyle. Hiçbir şey oturmuyor. Biz de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Mesela bu yan sanayi. Bakın bıyık sacını ayarladım.
Gördünüz çamurlu ayarı. Burası böyle ağza sıfır sıfır. Kimi kısa olur burası. Kimi uzun akar. Yani bu da ustanın hatası arkadaşlar. Bunu bu şekilde civata ilerine biraz ayar açıp bu şekilde ileri geri sağa sola ileri dışarı kendiniz yapabilirsiniz. Ya da usta yapabilir. Evet, bu şekilde şöyle çekiyorum. Evet. Civatalarımızı yeni aldık. Orijinal B M W civataları mesela bunlar. Orijinal, kendi somunlu, kendi pullu. Burada hep akıllı vidalar vardı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunları yeni aldık. Bakın sinyala bakın arkadaşlar. Bu ustanın hatası değil. Demin dediğim gibi çamurluğun yan sanayi ve sinyalın yan sanayi olduğundan dolayı bakın burası kapatıyor. Burası ne oluyor? Burası burası yukarıda. Kafayı ne yapmak lazım? Kırmak lazım. Yani fabrikanınki kırık. Ama maalesef yan sanayi olduğundan dolayı burası bu şekilde açık kalıyor. Buradan böyle geliyoruz arkadaşlar. Burası da çok güzel oturuyor. Öpmüş. Ama bakın şu boşluğu gördünüz mü? Şu sinyalın. Hemen hemen çoğu yan sanayi B M W'lerin burası boş. Görüyor musun? Niye? Yan sanayi. Kısa geliyor bakın. Bakın burası öpmüş. Çok güzel. Ama burası yukarıda. Bunu biraz daha aşağı aldığım zaman ben sinyali bu yolda buraya parmak girecek. Yani ortalaması bu şekilde yaptık. Yapacak bir şey yok. Buraya geliyoruz. Buradan baktığımız zaman, ön kısımdan baktığımız zaman sinyalla farın burası bire bir, sıfıra sıfır. Aşağı tarafa baktığımız zaman sinyal uzun, far kısa. Yani şuraya tuttuğumuz zaman on santim, e, sinyala baktığımız zaman onu iki milim geçmiş falan. O şekilde de e, sıkıntılar doğuyor. Sıkıntılar doğduğu zaman ne oluyor? İster istemez hatalar meydana geliyor. Evet. Yani biz elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Çoğu orijinal arabalarda hatasız, önü bozuk olmayan B M W'lerde kabutun açıklığı buradan gelir arkadaşlar. Buradan sinyalın buradan çıkar. Bunlar hep yan sanayi olduğundan dolayı. Mesela yan sanayi far kısa. Nasıl kısa? Şu şekilde söyleyeyim size. Arkadaşlar çoğu B M W'lerde bazen burası böyle kısa geliyor. Farı bu tarafa kaydırdığımız zaman burası açık kalıyor. O da sebep nedir? Farın eninlemesine nereden baksan bir yarım santim orijinal ile yan sanayi arasındaki fark. Bu tarafa geldiği zaman far, bura kitap gibi oturması lazım. Buradaki boşluğu da o farın yarım santim uzunluğu burayı dolduruyor. Ama farımız yan sanayi, kabudumuz yan sanayi, hepsi yan sanayi. Bu gördüğün arabanın her şeyi yan sanayi arkadaşlar. Hiçbir orijinal yok bu arabada. Görüyorsunuz.
Kabudun açıklığını dediğim gibi menteşenin oradan başlayacak. Buradan böyle açıklık gelecek. Sinyalla farın buradan aşağı inecek arkadaşlar. Orijinal araba kafa ayarı o şekilde olur. Ama yan sanayi olup malzemelerde bu şekilde işçilik kolay kolay olmuyor. Kabudun buradaki kordon gelecek, bıyık sacının buradaki işaret gösterdiğim yerden buradan inecek arkadaşlar. Görüyorsunuz bıyık sacı bozuk. Buradan baktığımız zaman çok kötü. Orası tam öpüyor. Bak burada boşluk var. Ee, burası açık. Bak tam burası parmağımın uç gösterdiğim kısım bozuk. Niye? Ee, bıyık sacı laşkalaşmış. Değişmesi lazım. Ama araç sahibinin parası olmadığından dolayı ben de ne yapacağım? Bu şekilde takacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hem boyalı. Çekiç vurduğum zaman boya satıyor. Bak burası da açık. Bunlar bizim hatamız değil arkadaşlar. Bunlar malzemenin hatası. Malzeme bozuk olursa usta nasıl yapsın ya? Ustanın yapamayacak bir şey yok. Burada bir şey yapamaz usta. Müşteriye al diyorsun almaz. Yani sen de olsan sen de almıyorsun arkadaş. B M W'ye biniyorsun. Başka arabaya biniyorsun. E, parçası pahalı arabaya biniyorsun yani. Demek istediğim bu. Ondan sonra sanayiye geldiğin zaman hepimiz kıvranıyoruz. Biri de ben. Ben de böyle arabalarım vardı. Ama ben ne yapıyordum arkadaşlar? Yanlış anlama, kendimi övdüğümden değil. Hiçbir arabama yan sanayi malzeme takmam. Niye takmam? Taktırırsam bu şekilde olur. Orijinal takarsan üç lira fazla verirsin, beş lira fazla verirsin ama satarken de beş lira altı lira fazla paranı alırsın. Yani mekanikte, motorda, şanzımanda, elektrikte, beyinde, sensörlerde, bobinlerde, bunlarda nasıl bir orijinal malzeme alıyorsak aracımıza, kaportada da almamız lazım arkadaşlar. Niye? Beyinciye gidiyorsun, yan sanayi beyni taktığın zaman garanti vermiyor, parçacı da vermiyor. Motor şanzıman yaptırıyorsun, yan sanayi malzeme aldığın zaman hiç, hiçbir usta garanti vermiyor. E kaportacıya geliyorsun arkadaş, e abi kaput yan sanayi, çamurluk yan sanayi, şu yan sanayi, bu yan sanayi ustanın eline getiriyorsun, veriyorsun. E ondan sonra arabanı kitap gibi istiyorsun. Araba teslim olacağı zaman hemen arabayı inceler. Abi bura niye oturmadı, şura niye oturmadı, bura açık konuşuyorum arkadaşlar. Yani dört dörtlük bir araba olmaz. Niye olmaz? Dört dörtlük malzeme alırsan dört dörtlükte işçilik istersin. O da nasıl istersin? İyi bir ustayı bulursan orijinalinde dört dörtlük istemeye hakkın var. Kafasına vura vura ustadan hakkını alırsın. Usta da senin araba yaparken işçilik ücretinin hakkını aldıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Mühim olan bu arkadaşlar. Yani bizim yerimiz Ankara Şaşmaz'da.
Görüyorsunuz. Bıyık sacı bu. Berbat. E, çamurluklar berbat. Kabut berbat ama e, yapacak bir şey yok kardeş. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bak malzeme de bozuk da olsa uğraşıyorum. Bu şekilde ayar yapıyorum. Bu araba geldiğinde keşke ilk videoyu çekseydim. Bu da ikinci videom olsaydı. Yani bana hak verdin usta. Allah razı olsun, ne güzel yapmışsın. O araba bu araba mı derdiniz. İnan vallahi bu şekilde değildi. Size yemin ediyorum. Kendimi de övdüğümden değil. Ee, neyse bu daha önceki videolarıma bakıp nasıl bir işi çıkardığımı görürsünüz. Yani kafa ayarı arkadaşlar bin beş yüzden başlar. beş bin liraya kadar kafa ayarı var. Şaselerde, podyolarda tabi bunlarda sıkıntı varsa. Bu arabayı ben şu an iki bin liraya yapıyorum. Nereden baksan da bir haftadır ben de bu araba yatıyor. Ufak tefek işlerim var, onlara da bakıyorum. Ortalama kafa ayarı iki gün sürüyor. E, bu araba bir haftadır bende niye? E, ufak tefek işlerim olduğundan dolayı parça sıkıntısı vardı. Müşterinin parası yoktu. Ondan böyle bir hafta sürdü. Nasip olursa yarın bitireceğim. Bugün akşam oldu. Kafanıza takılan bir sorun olursa e, telefon numaram sıfır beş otuz beş yedi yüz altmış yedi sıfır altı doksan bir. Alımcı Oto ya da Baboşum var benim burada, küçük kral. Bambama devam diyor. Bizim mekan bura arkadaşlar. Bunlar hep kafa ayarı için bekliyor. Tampon yeni aldık. Tampon bozuktu. Clio, Megane, Peugeot. Bu bizim değil. Evet, Opel'imiz var. Mekanımız bura arkadaşlar. Ankara Şaşmaz'da. Google'da Alımcı Oto yazarsan adresim çıkar. Telefon numaram, bilgilerim. Ankara'da Şaşmaz'dayım. Yolunuz düşerse çayımı içmeye gelin, beklerim. Elimizden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bizim yaptığımız iş bu. Yaptığımız işi seviyoruz. Ne olursa olsun. Hani deminden beri abi arabayı kötüledin, abi arabayı gömdün, abi şöyle abi böyle. Değil arkadaş, ben bu araba için konuşmuyorum. Yani hangi araba olursa olsun, ister Şahin, ister B M W, ister Opel, ister Renault, ister Passat, ister Volkswagen, yani aklınıza ne araba geliyorsa gelsin. Hiçbir şeyin yan sanayisi yan sanayisidir arkadaş. Orijinal orijinaldir. Bunu demek istedim ben. Araba patlak da olur, çatlak da olur, çürük de olur, çarık da olur ama orijinal bir malzeme olursa usta da severek daha güzel, mutlu mutlu işini yapar. Ama yan sanayi olduğu zaman ne kadar usta uğraşırsa uğraşsın bir yerde bir patlak oluyor. Fabrika dört dörtlük sana yan sanayi malzemeyi orijinal gibi yapmaz. Bunu hepimiz de biliyoruz. Ama birbirimize saygılı ve sevgili olduğumuz sürece biz de elimizden geldiği kadar bir işi dört dörtlük güzelce mutlu olarak Yani mutlu son derler ya, mutlu son. Biz de mutlu son mu gibi mutlu olarak aracı teslim etmeyi isteriz. Burada hem müşterimiz sevinir hem biz de aldığımız parayı helalımızla e, yaptığımız işi de sevinerek teslim ederiz. Niye? Bu araba nerede yapıldı? Falanca yerde. Bir küfür etmek var, bir de helal olsun. Adam güzel işçilik çıkarmış. Allah razı olsun demesi bize yeterlidir arkadaşlar. Bizim iş, işimiz bu. Yaptığımız bu sporu seviyoruz. Biz de bu alemde, bu ortamda gördük, geçtik, geçiriyoruz da, yapıyoruz da bir şeyler kendi çapımızda. Görüyorsunuz. Soracağınız sorular varsa videonun altına yorum yapın. Ben de size müsait olduğum zaman yorumu yaparım arkadaşlar. Diyeceğim bu. Allah'a emanet olun. Videolarıma takipte kalın. İzlemeye devam edin. Bambamcı dayınızı unutmayın. Seviyoruz bu hayatı. Alımcı Oto farkıyla şöyle bir mekanı göstereyim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu da bizim küçük Ares Bey'imiz. Çocukluğundan beri ben de yavruydu. Aldık. Onun mekanına bura sahip çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saygılarımla, sevgilerimle.